Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kanada'da sosyal hayat nasıl? Ben oraya gelsem sıkılır mıyım? Ee, kendimi çok böyle yabancılaşmış hisseder miyim? Buradaki insanlar çok içine mi kapalı? Burada böyle katılabileceğim aktiviteler var mı kolayca vesaire diye merak ediyorsanız eğer bugün birazcık bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, e, zaten geldiğinizde bir Türk komünitesine e, dahil olacaksınız ister istemez. Yani nasıl oluyor? İşte mesela Instagram'dan bana yazıyorsunuz. Sonra biz bir yerde ya denk geliyoruz ya da hadi buluşalım diyoruz. Ondan sonra ben sizi başka biriyle tanıştırıyorum ya da siz beni başka biriyle tanıştırıyorsunuz. Böyle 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 sonra katıldığımız yerlerde aa birbirimize merhaba demeye başlıyoruz falan. Zaten olay böyle bir hani zincir oluşuyor. Ama siz diyorsanız ki yok ben o kadar sosyal cana yakın biri değilim, öyle sana falan da yazamam ben Instagram'da <laughs> ya da başka takip ettiğim YouTuber'lara. O yüzden de hani ben böyle eşimle geliyorum, eşimle katılacağım aktiviteler var mı diye merak ediyorum. Ya baş başa. Ee, ya da işte yalnız geliyorum, yalnız başıma ne yapabilirim orada? Ee, nasıl aktivitelere katılabilirim diyorsanız eğer onun için de seçenekler var. Şimdi öncelikle mesela X'te bir tane e, sayfa var. O sayfayı çok beğeniyorum. Vancouver'daki etkinlikleri aktif duyuruyor. İşte ücretli ve ücretsiz eventler olarak aktif duyuruyor oradaki eventleri. Böyle şuralara bir yerlere bırakırım e, onun ismini. Sonra ben burada Groupon kullanıyorum mesela. Türkiye'de de kullanırdım. Amerika'dayken orada da kullanıyordum. Yine Groupon'da çok güzel deal'lar oluyor. Yani çok ucuza fırsatlar yakalıyorsunuz. Hem bunu sadece event içinde söylemiyorum. Şimdi özellikle kadınlara sesleniyorum buradan. İşte dip boyam geldi, manikürüm, pedikürüm geldi, saçımı kestireceğim ya da bir fön çektireceğim, bir yere katılacağım, bir işte saçımı yaptıracağım diyorsanız yine Groupon'da çok güzel e, deal'lar var. Yine kendi size en yakın olan yerden işte e, lokasyonunuzu belirleyip deal'ınızı seçebiliyorsunuz. O gerçekten bayağı uygun oluyor. E, sonra Eventbrite diye bir site var. Şimdi ben mesela baktım katıldığım birçok etkinliğin ticket'ını oradan almışım. Direkt Eventbrite'e girip etkinliği oradan seçmemişim ama işte bir arkadaşım vesaire bana yönlendirmiş. E demiş ki böyle bir şey var. Ben de aa tabii katılırım demişim. Oradan e, almışım ticket'ı. Sonra Eventbrite'ın sitesine girdim. Adamlar zaten hangi etkinlik var, ne zaman var hepsini tek tek kategoriye de ayırmış. Yani işte sağlıkla ilgili, işte müzikle ilgili, tiyatro demiş, o demiş, bu demiş, işte oyun demiş, çocuk demiş. Hani bir sürü kategoriyi ayırmış. Yine buraları da kullanabilirsiniz. Şimdi bir de Vancouver'da yaşıyorsanız, Kanada'nın genelinde böyledir ama ben tabii spesifik Vancouver için konuşuyorum. Burayı yaşadım, burayı deneyimlediğim için.
Şimdi zaten seasonal aktiviteler oluyor. Mesela siz bir Halloween'da e, Halloween akşamı şöyle çıktığınızda dışarıya ya biri bir yerde bir event hazırlamıştır, biri orada şarkı söylüyordur, biri işte şekerleme dağıtıyordur. Yani kendinizi zaten böyle bir sosyal ortamın içinde bulursunuz. Ya da Christmas, yani mesela Christmas'ta Christmas marketlere gidin. Yani orada birileriyle karşılaşıyorsunuz. Ondan sonra değişik lezzetler tadıyorsunuz. O ruhu yaşıyorsunuz. Yani aslında ülkenin içinde bulunduğu e, ruh halini siz de ülkeyle paylaşmış oluyorsunuz. Çünkü sonuçta burası bizim için yeni bir yer ya da siz geldiniz, burası sizin için yeni bir yer olacak. Böyle şeylerden uzak durmamak lazım. Yani Christmas market mi var? Gidin. Bir kere değil beş kere gidin. İşte Halloween için mi event var? Gidin. Mesela şimdi North Vancouver'da şey var. Işıklandırma yaptılar ücretsiz. İşte ışık festivali. Gideceğiz yani gitme, gitmemiz lazım. Bir, yine öncesinde bir merhaba dediğimiz biriyle kaynaşıp diyalogumuzu arttırabiliriz. Bir sosyallik. Orası yine böyle bir havamızı değiştirir hiçbir şey olmasa. Yani işten bunalıyorsunuz, okuldan bunalıyorsunuz, o bu. Şöyle bir havamız değişir, bir motivasyon kaynağı olur. O yüzden bana soracak olursanız hatta ben bazen yoruluyorum bile eventlere <laughs> katılmakta. Çünkü oradan oraya, or- o bir şey istiyor, işte o bir şey gönderiyor. Sen zaten her öncesinde planladığın bir şey oluyor. Oradan çıkıyorsun, oraya gidiyorsun vesaire. Yani Türkiye'de hani sonuçta Türkiye memleketim değil mi? İşte eşim, dostum orada bir daha aktif işte bir iş hayatım vardı vesaire. Ya da öğrenciliğim zamanında bile bu kadar sosyal bir dönem geçirdiğimi hatırlamıyorum. Bu tabii ki bir hani ben de biraz böyle girişken, konuşkan, insan, insanlarla tanışmaya meraklı biriyim. Ee, bir ikincisi de var yani çok var. Yani sınıf arkadaşınız bir event yolluyor ya da siz diyorsunuz ki ya şöyle bir şey varmış, hadi onunla oraya gidiyorsunuz. Başka bir yerden tanıştığınız biri başka bir şey yapıyor. YouTube'da gezerken aa bak şu şuraya gitmiş ya bu neymiş biz de gidelim diyorsunuz. Eventler pahalı mı diye de soracak olursanız valla atla deve değil. Hani böyle ay ben buna nasıl para ayırırım, buna para ayırırsam mutfağıma ne alırım, kiramı ödeyemem. Öyle değil yani. Çok da pahalı değil. Bence burada restoranlar da çok pahalı değil, eventler de pahalı değil. Gayet de eğlenceli oluyor. Güzel oluyor. Yani bu arada sadece işte yeme, içme, eğlence falan öyle düşünmeyin. Çok kültürel eventler de var. Yani sizin eğitiminizle alakalı, işte finansal okur yazarlığınızla alakalı eğitim fuarları var vesaire. Yani bir sürü event düzenleniyor ve educational içerikli eventler de düzenleniyor. Artık burada seçim sizin, yani ben dengede tutmaya çalışıyorum. Hani biraz böyle kendime yatırım yapacağım eventler ve aynı zamanda network geleceğimiz için, şu an için. Biraz da tabii ki gönlüme hoş edecek. Yani beni hayatta da canlı tutacak e, eventler yapmaya dikkat ediyorum. Zaman zaman mesela insanları evinize davet edin arkadaşlar. Ben ediyorum. Yabancı arkadaşlarımı da davet ediyorum. Burada tanıştığım insanları da davet ediyorum. Onlara yemekler yapmaktan çok mutlu oluyorum. Daha sonrasında onlar da sizi davet ediyorlar. Daha çok kaynaşmış oluyorsunuz.
Hani böyle sadece dışarıda değil de insanları biraz ev ortamınıza da alın. Böyle daha kaynaşmanızı, aile gibi hissetmenizi de sağlar. Tabii bilirsiniz kimi alıp kimi almayacağınızı evinize. Şimdi o konuda bir tavsiyede bulunmak bana düşmez yani. O yüzden arkadaşlar Vancouver'da yalnız kalmazsınız. Hele ki biraz da sosyalim diyorsanız sosyal hayata yetişemeyebilirsiniz. Hatta dersiniz ki valla ben bu hafta sonu çıkmıyorum, bana dokunmayın, işimi gücümü halledemedim diyecek kadar da sosyal olabilirsiniz. Eventbrite'ı unutmuyoruz. Ee, Vancouver is Awesome X sayfası. Aynı zamanda da Groupon'dan kendiniz de bu şehirde olan etkinlikleri keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ediyorum. İyi pazarlar.